Merhabalar, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Sevda Türküsev, araştırmacı yazar. Elazığ dördüncü Kitap Fuarı'na geldik. Çok da güzel oldu.
Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel, daha önce de gelmiştim. Her sene çıta yükseliyor, daha güzelleşiyor. Her baştan sona kadar çok güzel bir organizasyon. Başta belediye başkanımıza da ve tüm e, emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri takipçilerinle buluşturuyorlar. Söyleşimiz vardı, çok güzeldi. Kitaplarımızı imzalıyoruz, çok güzel. Organizasyon güzel, hava güzel, insanlar güzel. E, ne yapalım diyoruz ki belediyemize gerçekten teşekkür ediyorum. Biz çok kitap fuarına gidiyoruz. Hepsi birbirinden güzel ama bir öncekinden daha güzel, güzel.
Yoğunluk nasıldı?
Yoğun, benim yoğunluğum bakıyorum ama fuarın yoğunluğu güzel. Hiç boş kalmıyor. Hiç boş kalmıyor. Bizim zaten takipçilerimiz var. Geliyorlar. Ee, hani burada önemli olan bir öncekinden bir sonraki nasıl daha güzel. Tamam, o zaman
Kat kat üstüne arttırıyorlar.
her sene aynı olabilir ama daha iyi, daha bir vizyon katılmış görülüyor. O zaman diyoruz ki ya tamam, Türkiye'nin yeni yüzyılında, gelişen Türkiye'de okey, güzel, anlaşılmış ve devam ediyor. Dediğim gibi belediye başkanı başta olmak üzere emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, birazcık bize kitaplarınızdan bahseder misiniz çok kısa?
Tabii benim e, toplamda yedi kitabım var. Yıkılmadım Ayaktayım. İlişkilerle Dans, hemen gösterelim şöyle. <laughs> Bu yeni çıktı. Bu en çok satanlar. Genelde bütün kitaplarım çok satıyor ama yeni çıkan kitabımı gösterelim. İlişkilerde Dans, bir adım ikili, e, ileri, iki adım geri. Kadın erkek eşitliğinin adaletlisini yazdım. Ben hmm, feminist değilim ve karşıyım da feminizme. Ben adalette eşitliğe inanıyorum. Kadın ve erkeğin birbirinden ayrılmaz bir elmanın yarısı olduğunu düşünüyorum. Ee, onları birbirine düşürmek isteyenlere karşı <laughs> haykırıyorum ve bu kitabı yazdım. Alın okuyun, seveceksiniz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize zaman ayırdığınız için çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.